Karsu, oturdun gülüyor musun kızım kendi kendine? Ne zaman geldin sen? Yeni mi geldin? Hey, gül, gül, gül güzel ya. Güzel.
Evet, şimdi ocağıma düştün Atilla.
Karsu, sen baya baya kaptırıyorsun kendini.
O senin birlikte olduğun üç çocuklu kadından haberim var.
Ama sakın.
Yazık olacak.
O kadın benim komşum ya, arkadaşım benim.
Ben her şeyi bilirim.
Var benim hayatımda biri evet. Ama bu değil. Evlenmeyi düşünüyoruz biz.
Allah tamamını erdirsin oğlum.
Bu ne böyle?
Evleniyor mu?
Sandık Kokusu yeni bölümüyle Çarşamba Show T V'de.